Sevgili arkadaşlar merhaba. Benimle Çöz yeni nesil soru çözümü saatinde beraberiz sevgili arkadaşlar. Ben size soruları okuyacağım. Ardından çözmeniz için size süre tanıyacağım. Evet, sorularımız yeni nesil olacak. Ortalama 3 veya 4 soru diye düşünüyorum. Ama belirli aralıklarla yaparız. Yani biraz daha sık yaparız. Fakat seyreltilerek gitmekten yanayım. O zaman ilk sorumuz gelsin. Hemen okuyorum ilk sorumuzu. Bir sayı örüntüsündeki her terim bir önceki terimin rakamlarının toplamının karesi alınarak elde ediliyor. Bu örüntünün birinci terimi 15 olduğuna göre 2022. terimi kaçtır? Evet sevgili arkadaşlar, bir sayı örüntüsündeki her terim bir önceki terimin rakamlarının toplamının karesi alınarak elde ediliyor. Bu örüntünün birinci terimi 15 olduğuna göre 2022. terimi kaçtır? Evet, süreniz başladı.
Peki sevgili arkadaşlar, yavaş yavaş çözüm aşamasına geçeceğim. Evet. Evet, sorular bittikten sonra çözüm aşamasına geçeceğiz. Bir sonraki soruya geçiyorum sevgili arkadaşlar. Bir sayı örüntüsündeki her terim bir önceki terimin rakamlarının toplamının karesi alınarak elde ediliyor. Bu örüntünün birinci terimi 16 olduğuna göre 2022. terimi kaçtır? İlk sorunun benzeri. Sadece rakamlarını değiştirdim sevgili arkadaşlar ama çözümünde önemli bir detay var. Evet, bu da ikinci sorumuz sevgili arkadaşlar. Süreniz başladı.
Evet sevgili arkadaşlar, bu kadar süre yeter sanırsam. Çünkü ikisi benzer soruydu. Ve şimdi sıra son sorumuzda, okuyorum soruyu. Ardından çözüme geçeceğiz. 2, 3, 5 rakamlarını en az bir kez kullanarak çarpma işlemi yapılıyor. Sonuç en fazla 3 basamaklı sayı oluyor. Buna göre bulunacak en büyük sayı ile en küçük sayının farkı kaçtır? 2, 3, 5 rakamlarını en az bir kez kullanarak çarpma işlemi yapılıyor. Sonuç en fazla 3 basamaklı sayıdır. Buna göre bulunacak en büyük sayı ile en küçük sayının farkı kaçtır sevgili arkadaşlar? Ve süreniz başladı.
Evet sevgili arkadaşlar, yavaş yavaş sürenin sonuna geleceğiz. Evet. Peki sevgili arkadaşlar, artık çözüme geçebiliriz. İlk sorudan başlayalım. Bir sayı örüntüsündeki her terim bir önceki terimin rakamlarının toplamının karesi alınarak elde ediliyor. Bu örüntünün birinci terimi 15 olduğuna göre 2022. terimi kaçtır sorumuz. Hemen çözümüne geçiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi birinci terimimiz 15 yazıyorum. İkinci terimi bulmak için ise sevgili arkadaşlar rakamlarını topluyorum. 5 1 daha 6. Karesini alıyorum. 6'nın karesi, yani ikinci terimim 36. Aynı işlem devam ediyor. İki rakam toplamını alıyorum. 3 6 daha 9. 9'un karesi 81. Devam ediyorum. 8 1 daha 9. Yani 9'un karesini alacağım. Yani 81. Devam ediyorum. 8 1 daha 9. 9'un karesini alacağım. Yani 81. Şimdi değerlendiriyorum sevgili arkadaşlar. Evet, terimlerimi değerlendireceğim. Şimdi birinci terimim 15'ti. İkinci terim 36 oldu. Üçüncü terim 81. Dördüncü terim 81. Beşinci terim 81 ve bu böyle devam eder. Şimdi bana 2022. terimi soruyor. 2022. terim soruluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın ilk iki terimim evet değişken ama üçüncü, dördüncü ve beşinci terimim devam ediyor. Evet, 81 olarak devam ediyor. O halde saymaya buradan başlarsam ilk iki terim buraya gitti. Saymaya devam ettikçe karşıma hangi terim çıkacaktır sevgili arkadaşlar? 2022'ye kadar geldiğimde yine karşıma 81 sayısı çıkacaktır. O halde 2022. terimi bu sayının 81'dir.
Tekrar ediyorum. 15 ilk terim. Rakamlar toplamı 6, karesi 36. 3, 6 daha 9 karesi 81. 8, 1 daha 9 karesi 81. Artık buradan itibaren 2022 değil de 2 milyon 2022 bile olsa her zaman gideceği yer 81 sayısıdır. Peki bir sonraki soruya geliyorum. Aynı soru tipi. Fakat bir değişiklik var burada. O da şu sevgili arkadaşlar. Bunda ilk terimim 16. Yazıyorum. Şimdi topladım. 7 etti. Karesini alacağım. 49. 4, 9 daha toplayacağım çünkü. 4, 9 daha 13. 13'ün karesi sevgili arkadaşım 169. Şimdi 1, 6, 9'u topluyorum. Evet. 16 ediyor. 16'nın karesi 256. Yine aynı şekilde 2, 5, 6'yı topluyorum. 13 ediyor. 13'ün karesi yine 169. 1, 6, 9'u topluyorum. 16 ediyor. 16'nın karesi sevgili arkadaşım 256 ve bu böyle devam edecek. Şimdi bakıyorum. Bakın bu birinci terim. Bu ikinci terim. Bu üçüncü terim. Bu dördüncü terim. 5, 6 diye gidiyor. Şimdi ilk iki terim, evet şöyle çekeyim. İlk iki terim sevgili arkadaşlar farklı. Doğru, ilk iki terimim farklı. Yalnız burada şöyle bir espri var. Öteki sorudan farklı. Üçüncü terimim 169 iken dördüncü terimim 256 ve 169 2, 256 şeklinde devam ediyor. Şimdi 2022. terimimin ilk ikisi burası. İlk ikisi burası. Geriye kaldı bana 2020 terim. İkisi buraya gitti. Sayarken sevgili arkadaşım artık 2020 terim için konuşuyorum ben. Birinci terim bu olur, ikinci terim bu olur. Yani bu sayı hep 169, 256, 169, 256 şöyle ikili şekilde devam edecektir. O zaman şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diye sayarsam 2020. terim çiftlerin olduğu yere gelir. Şuraya gelir yani. Dolayısıyla 2020. terim 256 olur. Evet, şimdi ikisi arasındaki farka bakacağız. Çözüm farkına hatırlamanız açısından. Bakın burada ilk iki terim yine farklıydı. Fakat giderek şurada bir aynı. Hep 81 terimi oluşuyor. Yani hep aynı. Dolayısıyla 81 oldu.
Şuraya geldik sevgili arkadaşlar. İlk iki terim yine farklı ama bu defa 169, 256, 169, 256 gittiği için bir bu bir bu. Saymaya 2020'ye kadar gidersem ki gitmeme gerek yok. Aklın yolu bir. Burası birinci terim, burası ikinci terim olarak kabul edersem 2020 terim için evet elbette dördüncü terimin katı olacaktır 2020. Yani 256 olur sorumuzun cevabı. Sıra geldi 2, 3, 5 rakamlarını en az bir kez kullanarak çarpma işlemi yapılıyor ve bulunan sonuç en fazla 3 basamaklı sayıdır. Buna göre bulunacak en büyük sayı ile en küçük sayının farkı kaçtır? En küçük sayı için sevgili arkadaşım sen de aynısını yapmışsındır. 2, 3, 5'i çarpıyorum. 30. Peki şimdi en büyük sayıya geldim. En büyük sayı için ne yapacağız? Şimdi en büyük sayıda da 2, 3, 5 olacak sevgili arkadaşlar. Rakamları en az bir kez kullanacağım ve 3 basamaklı olmasını istiyorum. O yüzden sevgili arkadaşlar 3 ve 5'i tekrardan kullanıyorum. Evet. Kullanalım bakalım. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. 30 çarpı 15 450 eder. Hocam 2'yi de tekrar kullanabilir miyim? 3 basamaklı sonucum 3 basamaklı olana kadar elbette kullanabilirim tekrar. Zaten başka rakam kullanamam. Dolayısıyla burası 900 eder. O zaman en büyük değer 900, en küçüğü 30 olursa sevgili arkadaşlar şöyle yapayım. İkisi arasındaki fark 900 eksi 30'dan